Merhabalar, nasılsınız? Bugünden itibaren bir hafta boyunca vejeteryan olacağım ve vejeteryanlık deneyimi yaşayacağım. Bu benim için zor bir video olacak çünkü ben tamamen etobur yaşayan bir insanım. Tavuk ve etten başka bir şey genelde çok nadir yerim. O yüzden biraz zorlayacak.
Akşam beni nasıl yiyeceksin?
Sonuç olarak bir hafta boyunca vejeteryan olarak besleneceğim. Deneyimlerimi sizlere aktaracağım. Bugün spora gideceğim. Sporda bir yağ ölçümü falan yaptıracağım. Bir hafta sonra da bakacağım. Bakalım bir şeyler değişiyor mu, etkiliyor mu beslenmemiz. Şimdi yemekhaneye gidiyoruz. Vejeteryan bankosundan yemek yiyeceğiz. Gayet güzel. Pilavım, kuru fasulyem, sebze çorbam. Yemekhanede yedik, doyduk. Ama bana bir rehavet çöktü. Şimdi gelip kahve içeceğiz. Bilgisayar kantinine geldik. Buranın da kahvesi meşhurdur. Hatun'la bilgisayardan kahvelerimizi aldık. Elif'inki yulaf sütünden, benimki de Hinda, Hindistan cevizi.
Hindistan cevizi sütü ve Hindistan cevizi şuruplu.
Evet, bir de şurup attırdım, çok güzel oldu. Bakın çok güzel. Yürüyorduk, o kadar sıcaktı ki böyle ter kanter içinde kalmıştım. Şu an yağmur yağıyor. Bu nasıl hava? Daha Haziran'dayız. Haziran'ın ortasında. Şuna bakın ya, bir anda başladı. Neler oluyor? Neler oluyor? Doğa ben vejeteryan oldum diye kutlama yapıyor. Keriz sınavdan çıktı, yanımıza koşarak geldi. Bu yağmurda haline bakın, şuna bak.
Islanmış mı?
Yaz yağmuru, hiçbir şey olmaz. Şimdi McFit'e geldik. Vücut ölçümünü yaptıracağız. Bakalım bir hafta sonra neler değişecek. Çankaya evine geldik. Beleş yemek yiyeceğiz. Evinize hoş geldiniz. Evine hoş geldin Burak.
İleri daima ileri.
Ulan şansıma bakın, etli kuru fasulye varmış. Ben de gittim çorba, salata, pilav aldım sadece. Normalde ekmek yemem ama birazcık aç kalmamak için ekmek yiyorum. Oo. Şükür karnımızı doyurduk. Şimdi Migros'a geldik. Meyve alıyoruz. Uzun süredir meyve yemiyorduk. Vejetaryen olduğum için meyve alıyoruz. Çok güzel değil mi?
Evet.
Şimdi gece çok acıktık bir anda böyle. Yurtta otururken dedik ki bir çorbacıya mı gitsek? Aldık o da arkadaşlarım. Çıktık dışarı. Şimdi Ömer de gelecek. Gidiyoruz abi, kelle paçaya gidiyoruz. Ama ben mercimek yiyeceğim. Niye? Çünkü vejetaryenim bir hafta. Da fenasal mekana geldik. Hasan Usta diye şu duvara bakın ama. Devlet Bahçeli, Haluk Levent falan herkes gelmiş. Hey. Ortaya şöyle bir meze geldi. Tam benlik abi. Vejetaryen olduk. Bakın vejetaryenlik nimet. Ha. Oo.
Vejetaryen değilim. Ben de yiyebiliyorum yani.
Abi fenasal bir ekmek geldi. Kelle paça, burada tavuk suyu. Burada da efsane merci var. Kim?
İstanbul'daki gibi değildi vallahi.
Abi tavuğu nasıl abi?
Esen, Esen, Erenköy'deki.
Valla. Abi şuna of götür paşam benim be. Öyle.
Başlayacağım bunu.
Bu biraz sert ya. Bunu tam parçalamamışlar.
Şimdi havacılık kantinine geldik. Hanımla tamamen vejetaryen, hatta vegan bir yemek olan falafel köfte söyledik. Bölümün de en ünlü yemeği zaten falafel köfte. Şimdi birazdan afiyetle yiyeceğiz. Falafel köftemiz, patates tabağımız.
Falafel.
Hiç anlatmadım sana oysa. Daha çok hikayemiz vardı.
Akşam yemeği olarak mantarlı kaşarlı pide aldım. Gözümün önünde lahmacun yiyor saygısız herif. Saygısız. Şimdi hayatımda ilk defa mantarlı kaşarlı pide yiyeceğim. Çok merak ediyorum. Güzel duruyor ama.
Ben de hayatımda ilk defa mantarlı kaşarlı pide yiyeceğim. <laughs> Bizim pidemiz. Aa, çok güzel.
Bence çok güzel bu arada. Vejeteryanlık güzel, hoş. Kendimi sağlıklı hissediyorum üç dört gündür.
İki M'yle hocam. Hocam.
Daha iki gün oldu gerçi <laughs> başlayalı. Kendimi iki gündür sağlıklı hissediyorum. Çok güzel ama sanki yemekte et olmayınca psikolojik olarak bilmiyorum ama doymamış gibi hissediyorum ya. Mesela bir tane koca pide yedim ama yanında salata vardı ama <laughs> açım hala yani. Hı? Bence psikolojik. Cidden psikolojik. Alışkanlık. Günaydın. Bugün vejeteryanlığın üçüncü gündeyiz ama yine çok kötü başladım. Çünkü zaten telefonumun ekranı bayağı kırıktı. Bugün sabah tuvalette yine düştü yere. Bakın gözüküyor. Ekran zaten paramparça. Bir de artık bir de artık bakın şuralarda gitti. Pikseller gitti. Bugün çok gergin uyandım, o yüzden çok sinirliyim. Bugün yemek fenasal iyi. Sebze graten, havuç tarator, erik, bir de çorba. Bunda da ekstra abi pilav da koymuşlar yanına. Çok iyi bugün yemek ya.
Et girmeyen yere dert girer arkadaşlar.
Vegan köfte aldık bugün de. Akşam yemeğinde. Şimdi etrafındakileri zaten biliyorum. Köfteyi çok merak ettim. İşte karnabahar, brokoli falan her şey var dedi. Hmm. Abi köfteyi çok garip bir şekilde çok hafif andırıyor aslında, biliyor musunuz? Dokusu çok farklı ama tad olarak çok benziyor köfteye. Çok da güzel. Ben çok beğendim. Bayağı lezzetli bir şey. Günaydın. Dördüncü günden merhabalar. Tavuk yerine bezelye var vejeteryanda ve Elif Hanım köfte olduğunu sandığı için.
Yanlış bilgilendirildiğim için.
Evet. İlk defa vejeteryan <laughs> olduğuma çok sevindim. Çünkü yemekhanenin tavuğu çiğ yani bayağı. Gıdaklıyor yani, şuna bakın. Pişmemiş. Günaydın. Yine yemekhanedeyiz bugün.
Menü. Menü bayağı kötü. Patlıcan, tarhana çorbası, pilav, yoğurt. Çorba o kadar kötü ki içemedim. Patlıcan da kötü. Sadece pilavla yoğurt yiyorum ama bu vejetaryen olduğum için değil, param olmadığı için.
O zaman devam.
Yoksa gider vegan soslu köfte yerdim. O gün onu o kadar beğendim ki.
Bana olmuyor gibi geldi.
Ama artık biraz zorlanmaya başladım. Canım fenasal bir şekilde et istiyor. Dün sucuk partisi vardı. Sucuk partisine bile gitmedim.
Kızılımsı olur diye korkuyorum.
Ya çiğ köfte veriyorlardı veganlara ama dayanamazdım, yerdim diye gitmedim. Şimdi fizik çimlerine oturduk. Atamın heykelinin oraya. Ders çalışacağız ya. Rezilliğe bakın. Gözüm niye kapalı? Rezilliğe bakın yaptım ben.
Barbie çalışmak istiyorum.
<laughs> Bari çalışmak.
Üstüne sticker de yapıştıracağım daha. Onlar da var.
Tam şey ya, beşeri çalışmak iti bence, doğru. <laughs> Bu arada niye burada çalışıyorsunuz diye soran olursa, vejeteryan olduğum için yeşillikte çalışıyoruz. Çankaya'da geldik yine. Vejeteryan tabağımızı yaptık. Sadece patates aldım. Nugget var normalde. Ama artık zorlanmaya başladım bir tık. Canım fenasal istiyor şu an. Fenasal nugget da çok severim. Günaydın. Sınavdan çıktık. Şimdi vejeteryanlığımızın son günündeyiz. Keyifli bir kahvaltı. Salatam, pilavım, bezelyem. Ama salak olduğum için tavuk suyu çorba almışım canım çektiği için. Unuttum. Ben bir kerizim ya. Şimdi Burak yiyecek bu çorbayı. Allah. Ulan gittik tavuk suyu çorba aldık ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Ve, ama tavuk suyu çor- çorba böyle vejeteryanmış gibi geliyor. Şimdi McFit'e geldik. Bugün son günümüz olduğu için yine bir ölçüm ve spor yaptıracağım. Spor yaptıracağım. Yaptır, <laughs> spor yaptıracağım. Bakalım neler değişmiş göreceğiz hepimiz. Protein tozu shake'liyor. Hayatımda ilk defa protein tozu deneyeceğim. Baktım yeterli protein alamıyorum. Dedim bir tane protein tozu çakayım. Yani kokusu çikolatalı böyle şeye benziyor. Peynir falan. Çikolatalı peynir mi? İçilir lan. Baya. Bak ben sana bunun tadını tanımlayacağım, tamam mı? Hazır mısın şimdi? Burçak'ın sütlü kremalısını biliyor musun?
Evet.
Onun kakaolusunu biliyor musun?
Evet.
Onu sütle karıştırıp mikserlemişsin gibi. Tam olarak öyle bir tadı var ve ben içerim, gayet okey. Elif Hanım'la şimdi Burger King'e geldik. Ve ben Plant Based Burger aldım. Patatesim, Plant Based Burgerim ve şu büyük kola benim. Toplam altmış lira para ödedim. Şimdi tadım yapacağım. Çok merak ediyorum. yüzde yüz vegan bir burger. Çok wow yani. Bu arada baksana köftesi belli oluyor bence. Et, et olmadığı baksana.
Oluyor evet. Ya, o normal ya olması.
Et gibi değil yani.
Yakın, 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 yakın.
Et gibi değil. Yani et gibi ama daha lezzetli bence.
Evet. Bence de.
Ama yakmışlar biraz, baksana.
Çıtır.
Yanmayan tarafını alacağım da.
Sen çıtırsın diye sana çıtır vermişler. Bence tek sorun pahalı olması. Yani
Ama elli beş lira şuna vermeyelim ya. Evet.
kanserojene <laughs>
Şimdi burgerimizi yedik ama şöyle bir sıkıntı var. Ben burgeri sevdim. Güzel, hoş da. Bir tık yanık tadı vardı yani, o köftesinden dolayı olduğunu düşünmüyorum ben. Yakmışlar, o yüzden çok hoşuma gitmedi. İnternete baktım yedikten sonra içinde ne var ne yok diye. Birkaç yerde şey şeyi okudum. İşte bu burger vegan ya da vejeteryan değil. Eti kızarttıkları aynı yağla bunu da kızartıyorlar tarzı bir yazı yazıyordu. Bilmiyorum ne kadar doğru ama eğer öyleyse çok tatsız bir muhabbet. Ben mesela vegan diye aldım yüzü. Bu benim vejeteryan olarak yediğim son akşam yemeğimdi. Son akşam yemeği tablosuydu.
Ne kadar et yemeyi özledin?
Bu kadar. Yani bu kadar kola kadar. Yalan yok. Ben etobur bir insan olduğum için maalesef et yemeyi çok özledim. Hani hatta şunu yerken böyle İskender oradan bana bak göz kırptı böyle. Öyle böyle yapıyor İskender bana, gel beni ye diyor.
<laughs>
Tereyağlı bol böyle bir yerim yani onu şu an. Hem de fena yerim tok olmama rağmen. Artılarını falan bahsedeyim. Bence metabolizmam biraz düzeldi hani mesela. Bağırsaklarımın daha rahat çalıştığını falan hissediyorum bunu. Aramızda kalır böyle şeyler. Problem yok arkadaşlar. Yani cidden metabolizmamın bir tık daha düzenlediğini hissediyorum. Sadece bir tık enerji kaybı oldu bence. O da niye yeterli protein alamadım. Hani normalde vejetaryen ya da vegan beslenen insanlar protein alması lazım bir yerden. E bizim yeterli maddi imkanlarımız olmadığı için yeteri kadar iyi beslenemedik. Öyle olunca biraz enerji kaybı olduğunu düşünüyorum. Ben güç kaybı olduğunu düşünüyorum. Böyle bir tık daha sağlıklı hissediyorum vücudumu, kendimi. Daha böyle yani şeyim hani böyle ama şey gibi bol su içersin ve sağlıklı hissedersin ya, aynı onun gibi. Şu an mesela sağlıklı, daha sağlıklı hissediyorum nedense. Hani bilmiyorum. Daha belki daha sağlıksızdır ama sağlıklı hissediyorum. Ben sadece size yaşadıklarımı söylüyorum burada.
Bu altı günde yeni denediğin vejetaryen lezzetlerden beğendiklerin oldu mu?
En beğendiğim kesinlikle vegan köfte. İsa Demiray'da yedim arkadaşlar, mükemmeldi. Bakın hani köfte gibi değil ama çok lezzetli bir şeydi falan, böyle soslu falan. Zaten onu söylemiştim yediğimde çok beğendim diye. Onu harbi çok beğendim. ODTÜ'lüler gidip onu denesin. Ve yani şey de e, ön yargım, ön yargım kırılmış oldu hani böyle vegan köfte, vegan işte yapıyorlar ya böyle vegan sosis, vegan sucuk, vegan köfte diyordum ki ne gerek var abi, hani Yani madem et tüketmiyorsun hani direkt yeme diyordum, anladın mı? Ama gerekli şeylermiş bence, ona göre bakış açım değişti yani. Vegan şeyler, vejetaryen ürünler olmalı daha çok. Ve bence çoğu yerde de bu yaygınlaştırılmalı. Mesela A V M'ye geldiğinde vegan ya da vejetaryen bir yiyecek bulunabilmeli. Buna göre de bakış açım değişti. Çünkü bir haftadır bir bazen aç kalmış olabilirim.
<laughs> Bu biraz veganlığa da giriyor da.
Bazen. Evet, bu biraz veganlığa
Vegan ve vejeteryan ürün aramak zor mu?
zor. Zor, bayağı zor yani. Mesela ODTÜ gibi bir yerde ee, diyorsunuz ki hani vejetaryen ve vegan çok var bizim okulumuzda. Buna rağmen bizim okulumuzda bile, kampüs içinde bile çok fazla vejetaryen, vegan şey ürün yok.
Aslında okul iyi biliyor musun?
Yani okul işte dışarıya göre çok iyi normalde ama orada bile yok.
Dışarıya göre.
Hani sen mesela A V M'ye geldiğinde burada bulabileceğim tek vegan şey hani ev yemekleri olur. Onun dışında hani Burger King'den beef burger aldım. Ne, neydi bunun ismi? Come on man yani. <laughs> It's twenty twenty-two falan.
<laughs>
<laughs> Ona bağlıyormuşum.
Ya Rabbi.
Şimdi sizi bir haftalık değişim şeyimle baş başa bırakıyorum. Öpüyorum. Belgelerle anlatacağım. Önemli değişiklikler var. Birinde altı Haziran'da ölçüldüm. Birinde de on bir Haziran'da ölçüldüm. beş gün yaklaşık. İlk başladığımda yirmi yaşındaymışım. Şimdi yirmi. İlk başladığımda seksen yedi nokta dört kiloymuşum. on dokuz nokta sekiz yağ oranım varmış. yüzde on dokuz nokta sekiz yağ oranı. on yedi nokta üçte yağ kütlem varmış. on birinde bir hafta sonra neler değişmiş? Bakın burada ilginç şeyler dönüyor. Bir hafta sonra seksen sekiz nokta yedi kiloya çıkıyorum. Kilo alıyorum. Ama bunun sebebi tok karnıydım. Bir kilo düşelim yaklaşık aynı. Ama çok ekmek yedim ben vejetaryen olduğum süreçte. O yüzden biraz da kilo artışları olmuş olabilir. Yağ oranım on dokuz nokta bire düşmüş. Yani yüzde yedilik bir yağda azalma var. Şey, yüzde sıfır virgül yedilik yağda bir azalma var. Yağ kütlem on altı nokta dokuza düşmüş. Yani dört yüz gram yağ vermişim. Belgelerle konuşuyoruz arkadaşlar. Bizde yalan dolan olmaz, clickbait olmaz. Vegan olmamı isterseniz like atın. Bir dahakine vegan olayım. Şey mi peki? Ahmet Çakar sinek sahnesi. Devam edelim. Allah kahretsin. Nasıl kurgu ama?
Aklıma sokayım ya. Mesela yani.
Dünyamda
Ben Allah bilir sadece. Böyle güneşten ok...
sarhoşken dediğini hatırlıyorum gerçekten.
Şşş, sarhoşken falan. Abi daha demin
altı lira lan şu şişe.
çok haklısın.
altı lira bu. Yani fakirlikten ben zenginlik oğlum. Sakadan içiyorsan zenginsin.
Doğru.
Saka yaptım. <laughs>
Güldür güldür mi mi mi. Oğlum çok özlemişim lan.